Bir rüyam vardı, yarım kaldı, unutmak istiyorum. Bir sözüm vardı umut kokan, bir şarkı vardı dilime dolanan, unutmak istiyorum. Bir yabancı vardı, bir yabancı vardı, adı neydi unutmak istiyorum. Bir yalancı vardı, en son ne demişti unutmak istiyorum. Bir umut vardı, adı neydi unutmak istiyorum. Seni tamamen unutmak istiyorum. Seni tamamen unutmak istiyorum. İhanetlerini, yalanlarını, bana yaşattıklarını unutmak istiyorum. Uykularımı bozuyorsun, sabah kahvaltılarımı unutturuyorsun, iştahımı kaçırıyorsun. Sen düpedüz zarar ziyansın bana, unutmak istiyorum seni. Her yerde sen varsın, her yüzde sen, dilimin ucunda sen, başımın içinde sen, kalbimde sen, içim sen, dışım sen. Kader misin, ecel misin, nesin sen, unutmak istiyorum seni. Canımı yakıyorsun, içimi acıtıyorsun, hayatımı darma duman ediyorsun. Beni benden alıyorsun, unutmak istiyorum. Çık aklımdan, yeter, yeter, girme artık, girme rüyalarıma.